Cananım gelmedi. Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan durma gel ömrümün varı. Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan durma gel ömrümün varı. Ay, ay. Takatım yok yürümeye, gidip cananı görmeye. Takatım yok yürümeye, gidip cananı görmeye. Can başladı çürümeye, yine cananım gelmedi. Can başladı çürümeye, yine cananım gelmedi. Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan durma gel ömrümün varı. Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan durma gel ömrümün varı. Ay ay ay, haydi bakalım.
Ağzına sağlık.
Yağmur yağar sel olur, derin yerler göl olur. Yağmur yağar sel olur, derin yerler göl olur. Gönlüm sevmezse Herkesi sevdiceğim el olur. Gönlüm sevmez herkesi, sevdiceğim el olur. Koca karılar bağlar, bellerine kuşak. Karşılamayı oynar, Giresun'un uşağı. Koca karılar bağlar, bellerine kuşak. Karşılamayı oynar, Giresun'un uşağı. Allah! Hop! Yaşa Giresun! Vurun elleri vurun, karşılama şenlensin. Vurun elleri vurun, karşılama şenlensin. Mola verin uşaklar, bağlamacı dinlensin. Mola verin uşaklar, bağlamacı dinlensin. Koca karılar bağlar, bellerine kuşak. Karşılamayı oynar, Karadeniz uşağı. Koca karılar bağlar, bellerine kuşak. Karşılamayı oynar, Giresun'un uşağı.
Kapıyı ört. Fatma teyze, kapıyı ört.
Yaşa Giresun! Harikasınız.
Evet.
Yazı yazdım kağıda, her adam okuyamaz. Yazı yazdım kağıda, her adam okuyamaz. Karşılama güzelim, her adam oynayamaz. Karşılama güzelim, her adam oynayamaz. Koca karılar bağlar, bellerine kuşak. Karşılamayı oynar, Giresun'un uşağı. Koca karılar bağlar, bellerine kuşak. Karşılamayı oynar, Giresun'un uşağı. Allah! Hop! Hop! Hop de! Oh! Yaşa Giresun, yaşa gençlik. Harikasınız.
Sonra esnaf olur abi. Baktı karşına.
Altın yüzük var benim. Hemen ya demiş. Buraya gelinlik.
Yok öyle.
Abi daha yap bakayım az.
Şerif, Şerif. Merkeze mi gidiyorsun okum? He, ne edeceğim ulan da? Akam bisküvit istiyorum. Nasıl bisküvit istiyorsun? Ha kuyuları Bisküvitlerden istiyorum.
Ağzımı ben de yapayım onun gibi.
Kız bunları nasıl bir gelin tutmak?
Öyle yok kızım, köyde öyle yok.
Güzelmiş.
Öyle yok öyle.
Yapar yapar.
Güzel söyledi.
En güzel.
Tam Bey
Siz sonunda kaldınız mı en sonunda kalmadınız?
Yok kalmadım.
Ve kemençeyle işte karşılama horon falan söyledim en sonunda. Ama kalmadınız
Şey düğüne de kemençe getir.
O anda gittik herhalde.
Evet, Yılmaz'ın sesi de güzeldir.
Düğüne de kemençe falan getirirsin. Eylül, tamam mı? Kemençeyle de çalışıyorum.
Neler ettin mi?
Bütün türkü seven dostlarımıza gelsin.
Ha, pardon. Ya beni gene diyecek ki gene nereye kaçtı kadın diyecekler. Çok yakın oluyor ya.
Sen gel yavrum.
Neler ettin, neler ettin, sevdin ama neler ettin, sevdin ama neler ettin, geldin ama neler ettin. İyi kötü kıymetimi bildin ama neler ettin, bildin ama neler ettin. Çağırdın beni harmana, karıştık Toza dumana. İyi kötü kıymetimi bildin ama neler ettin. Geldin ama neler ettin. Sevdin ama neler ettin. Bırak çınarın peşini, belaya koyma başımı. En sonunda gözyaşımı sildin ama neler ettin. Sildin ama neler ettin. Sildin ama neler ettin.
Buyurun otur çekebilirsiniz.
En sonunda gözyaşımı sildin ama neler ettin. Sevdin ama neler ettin.
Ağzına sağlık.
Arkadaşlar iyi akşamlar.
Kaşlarını eğdirirsin, birbirine değdirirsin. Kaşlarını eğdirirsin, birbirine değdirirsin. Güzelliğin yoktur ama sen kendini sevdirirsin. Güzelliğin yoktur ama sen kendini sevdirirsin.
Buna sen yorum eklemişsin.
Öldüm, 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 öldüm. Öldüm, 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 öldüm. Yar kıymeti yeni bildim. Bunda benim suçum yoktu. Melek sen çağırdın, ben de geldim. Öldüm, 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 öldüm. Yar kıymeti yeni bildim. Bunda benim suçum yoktu. Sen çağırdın, ben de geldim.
Sandık sandık adayalı, içi mavi yazma oyalı. Sandık sandık adayalı, içi mavi yazma oyalı. Ben seni böyle mi sevdim? Dudağı kaşı boyalı. Ben seni böyle mi sevdim? Dudağın kaşın boyalı. Öldüm, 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 öldüm. Öldüm, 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 öldüm. Yar kıymeti yeni bildim. Bunda benim suçum yoktu. Sen çağırdın, ben de geldim. Öldüm, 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 öldüm. Yar kıymeti yeni bildim. Bunda benim suçum yoktu. Sen çağırdın, ben de geldim.
Bu son kupleyi bu.